Heh, büyük oyun yazarımız gelmiş. Boşa uğraşıyorsun oğlum. Ben yokum.
Niye ya? Oğlum süper yazdım. Çok duygulu falan böyle. Ömer bak aşk olsun ama yani. Bu yaptığın hiç wonderful. Dersten önce bir 5 dakikan varsa prova alabilir miyiz mümkünse?
Hayır ya. Ne provası? Senin saçmalıklarına uğraşamam Oğulcan.
Bak istemiyor işte. Vazgeç oğlum. Başka kardeşler bul kendine hadi.
Ömer'im ama ben sizi kardeş olarak görmek istiyorum.
Ya sebep, sebep Oğulcan. Allah Allah, biz istemiyoruz, zorla mı oynatacaksın?
Ömer üzmesene çocuğu. Heves etmiş işte, o kadar oynayın ne olacak?
Değil mi Asiye? En sevdiğim kuzenim. Sanata ve sanatçıya saygı.
Siz tiyatro salonuna gelmiyor musunuz? Herkes aşağı iniyor.
Tamam hadi biz de inelim. Abi.
Selam.
Merhaba abi.
Güzel bir haber vereyim mi size?
Evet abi, ne oldu?
Salih abi aradı. Dükkanın zararını sigorta karşılayacakmış.
Yok mu yani şimdi borcumuz?
Para mara istemiyorum sizden dedi.
Ya sağ olsun ya abi, çok sevindim.
Ben de.
Ben de sevindim.
Neyse, ben kantine döneyim.
Gençlik, hadi let's go tiyatro salonuna inelim. Ömer'im, yalnız bak bu güzel haberden sonra senden böyle Oscar'lık bir performans bekliyorum ha.
Ya Oğulcan sal yakamı ya.
Oğlum niye salacağım ya? Bak ileride ünlü münlü olursan kuzen ilk bana teşekkür edeceksin kürsüde, haberin olsun. Hakkımı helal etmem ha, söyleyeyim.
Sen normal değilsin.
Oğlum beni böyle sevmiyor mu?
Maalesef.
Evet arkadaşlar, bugün performans ödevimizi sergileyeceğiz. Umarım herkes hazırdır.
Hocam, önce ben başlayabilir miyim?
Hay hay. Buyurun sahneye çocuklar.
Öldüreceğim seni Oğulcan. Öldüreceğim.
Çek. Wonderful, hadi.
Bu cezayı çekecek ne yaptım acaba ben?
Benim bir buralarda bir torbam olacaktı ama. Heh, burada. Otursanıza. Oturun. Hocam, başlıyoruz biz.
Işıklar lütfen. <clears throat> Ömer ve Harika birbirlerinden habersiz iki güzel kardeşti. Biri güzelliğiyle, diğeri ise zekasıyla gören herkesi kendilerine hayran ederdi. Güzel ve zeki gibi yapın. Wonderful'um. Doğal ol.
Belli ki zeki olan benim. Da ne yapacağım?
Belli ki o kadar zeki değilsin. Yap bir şey.
Bu iki kardeş yıllar sonra birbirlerini gördüklerinde önce çok şaşırmışlardı. Ben ne diyorsam yapsanız her seferinde ben bunu mu söyleyeceğim? Bu iki kardeş yıllar sonra birbirlerini bulduklarında önce çok şaşırmışlardı. Fakat ikisi de birbirlerinden pek hoşlanmıyorlardı. Çünkü kardeşliğin ne demek olduğunu bilmiyorlardı. Al. Kardeşlik aynı ekmeği bölüşmekti. Al. Kardeşlik pazar kahvaltılarında kız kardeşin yemediği o son sucuğu yemekti. Yere düş.
Niye düşeyim ki?
Oysa bunlar hiçbir şeydi. Kardeşliğin en güzel yanı her düştüğünde hep birisinin seni kaldıracağını bilmekti. Kardeş, seçemediğin ailen. Kardeşlikse bu, dünyadaki en değerli hazinedir. Sarılın. Sarılın.
Bravo çocuklar. Çok duygusaldı. 100 puanı kaptınız.
Gerçekten mi? Çok iyiymiş.
Güzel o zaman.
Canım kardeşler ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.